Bu dersimizde sinüs, kosinüs ve tanjantın arc dediğimiz, tabir ettiğimiz ters fonksiyonları, yani arcsinüs, arckosinüs ve arctangent'ın ne anlama geldiğini inceleyeceğiz. Öncelikle bundan önceki derslerimizde sinüs, kosinüs ve tanjantı incelerken hep belli bir derece ölçüsü verdik ve bunun karşılığında bir kenar oranı elde ettik. Yani sinüs eksi otuz verdiğimizde sinüs otuz eksi olduğunu söylemeyelim söyleyiş olarak, e, daha zor oluyor açıkçası ya da kafa karıştırabilir. Sinüs otuz dediğimizde dereceyi otuz derece olarak verdiğimizde, parantez açıyorum, radyan olarak verdiğimizde hesaplama yaparken elde ettiğimiz kenar oranı sıfır nokta beşti birim üçgen içerisinde. Biz arcsinüs dediğimiz andan itibaren bu işlemin tam tersini yapmaya çalıştığımızda arc ortamı ortaya çıkar. Yani arc ters sinüs anlamında, işlemi tersine çevirmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Kosinüs için de aynı e, durum geçerli. Tanjant için de aynı durum geçerli. Biraz önce bir şey söylemiştim önceki derslerimizde. Elimizde bir derece varsa oranı elde etmek için met nokta sinüs veya met nokta cos, met nokta tan dediğimiz e, fonksiyonları kullanabiliriz. Tanjant için, kosinüs için ve sinüs için. Eğer arc kelimesi geçiyorsa, ki bu met sınıfı içerisinde a olarak başlar, yani a sin, a cos ve a tan olarak başlar. Ee, bu tip yapmaya çalıştığımızda elimizde derece olmadığını, sadece kenar oranlarının olduğunu olduğu durumlarda kullanırız. Yani derece değil, dereceyi kenar oranlarına dönüştürmeye çalıştığımızda sinüsü, kenar oranlarını dereceye çalıştırmaya çalış, dönüştürmeye çalıştığımızda, yani tersine işlem yapmaya çalıştığımızda ters anlamına gelen arc ifadesini kullanırız. Yani tersine işlem yapmaya çalıştığımızda arc deyimini başına getirir ve bu şekilde işlem yaparız. Ekranda hemen yazalım. Örneğin sinüs eksi otuzun sıfır nokta beş derece olduğunu, sıfır nokta beş olduğunu öğrendik bir önceki dersimizde. Kosinüs eksi altmışın da sıfır nokta beşe denk geldiğini tamamlayıcı olduğu için, tanjant eksi otuzun da sıfır nokta elli yediye tekabül ettiğini biliyoruz. Şimdi elimizde dereceler vardı. Bunları e, direkt kenar oranlarını bilerek dönüşümünü yaptık. Peki elimizde sadece sıfır nokta beş, sıfır nokta beş veya sıfır nokta elli yedi olsaydı dereceleri nasıl elde etmeye çalışırdık dediğimizde, yani tersine işlem yapmaya çalıştığımızda işte burada arc ortaya çıkar. Arc sinüs dediğimizde arc sinüs fonksiyonuna derece veremeyiz. Verdiğimiz değerin kenar oranları olmaz, olması lazım ki bize sonuç olarak derece döndürecek. Yani sıfır nokta beş arc sinüs dediğimizde bize eksi otuz değerini verecek. Parantez açıyorum. Ek bilgi olarak burada dereceler radyandır. Radyanı tekrar dereceye dönüştürmemiz gerekecek. Yani arcsinüs sıfır nokta beş dediğimizde bize radyan değerini döndürecek. Biz de bunu ActionScript içerisinde tekrar e, dereceye döndürerek eksi otuz değerini elde edebiliriz. Yine kosinüs altmışın sıfır nokta beş olduğunu biliyoruz. Arc kosinüs sıfır nokta beşin de altmışa altmış dereceye eşit olduğunu bilmemiz gerekecek. Yani arc işlemi işin tam tersi anlamında kullanılan, ters işlem anlamında kullanılan bir yapıdır.
Bunu ActionScript içerisinde görmeye çalıştığımızda sin, cos ve tan olarak kullanmıştık. Tersini almaya çalıştığımızda arc kelimesinin baş harfi olan a sin, a cos ve a tan olarak kullanacağız. Bir de a tanjant iki var. Bunu da ilerleyen konumuzun içerisinde kullanmaya çalışacağız. Ama a tanjantla a tanla a tan iki arasında küçük bir parametre farkı var. Temel olarak herhangi bir fark yok. Yani o da arc tanjanttır. A sin dediğimizde oranı vereceğiz ve bunu dereceye döndürmek zorundayız. Daha önceki dersimizde math nokta pi bölü yüz seksen dediğimizde sinüs içerisine verdiğimizde radyana dönüştürmek zorundayız. Radyanı verip sinüse veriyoruz. Tersini almaya çalıştığımızda vereceği değer bize radyan olduğu için bunu hemen dereceye dönüştürüyoruz. Dereceye dönüştürdükten sonra da eksi otuz derecesini elde edebiliyoruz. Sinüs, kosinüs ve tanjantı da aynı mantıkla rahatlıkla hesaplayabiliriz.